Bakın arkadaşlar, bu iş LinkedIn'de dönüyor biliyorsunuz. LinkedIn profesyonel bir sosyal medya ağı. iki yüz elli dokuz milyon profil inceleniyor LinkedIn'de. Ve en popüler meslekler iki bin sekizde neredeyse hiç olmayıp iki bin on beşte en popüler olan, yani iki bin sekizden iki bin on beşe en çok gelişen profil. Bir numara iOS developer. Bu adam ne yapar? iPhone'a uygulama yazar. Hangi üniversite bunu öğretiyor? Yok. Geçti mi? Hangi bilgisayar mühendisliği programında bu var? Yok. İki numara da Android'e. Ya ben Özyeğin'de yırtındım şunu açalım diye. Hocam dediler biz bilmiyoruz ki. Hocalar bilmiyorlar. Ondan sonra yavaş yavaş öğrenmeye başladılar. Ama dediler bunun için Apple laboratuvarı lazım bilmem ne. Ya arkadaşlar bırakın dört yıllık üniversiteleri falan ya. Şu ikisini biliyorsanız bugün, bugün gelin benimle aynı uçağa binelim gidelim İstanbul'a, işiniz hazır. Yani bir sürü girişimci var. Çok iyi fikirleri var ama uygulamayı beceremiyorlar. App yazamıyorlar. App yazacak adam üç bin beş yüz T L, dört bin T L'den başlayan maaşlarla siz seçeceksiniz. Çünkü on tane şirket sizden isteyecek. Seni sevmedim, seni sevdim, siz seçeceksiniz. Üstüne de o üç bin beş yüz lira maaşa kanmayıp yüzde bir de şirketten ortaklık isteyeceksiniz. Girvak'ta bahsediliyor mu bunlardan? Bahsediliyor değil mi? E abi bunu niye öğretmeyiz biz? Çünkü hocalarımız bilmiyor. O yüzden öğretmeyiz. Üç numara Zumba. Zumba'yı biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz Zumba'yı? Pilates'in hareketlisi biraz ya. Yani sağlıkla ilgili bir şey. Dans değil tam da yani egzersiz, dancersize. Dört numara sosyal medya uzmanı. Abi Twitter doğalı on yıl oldu. on yıl önce böyle bir şey yoktu. Sosyal medya diye bir şey yoktu. Şimdi her şirketin sosyal medya... Ya benim, ben İstanbul Erkek Lisesi Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu'ndayım. Bizim bin öğrencilik iki tane ufak lisemiz var. Bizim sosyal medyacımız var biliyor musunuz? Sosyal medya uzmanımız var. Sürekli Facebook ve Twitter'ı tarıyor. Bizle ilgili çıkan haberleri bize gönderiyor. Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da, Snapchat'te kampanya başlatıyor. Takip ediyor. Oyunlar, Facebook app'leri yazıyor çocuklar. Onları Facebook'a gönderiyor. Böyle bir meslek doğdu. E şimdi ben bu mesleği üniversitede hangi bölümde öğrenirim? Düşünün bir. Beş numara veri bilimcisi. Bakın şimdi çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Sosyal bilimlerdeyseniz, büyük veri analizinden anlamıyorsanız iş bulma şansınız çok çok düşüktür.
Hukuk bir meslektir peki ama sosyoloji okuyorsanız, antropoloji okuyorsanız, hatta psikoloji okuyorsanız, uluslararası ilişkiler okuyorsanız, iktisat okuyorsanız, iktisatçı aranıyor diye kaç tane ilan gördünüz ya? Ama veri analisti aranıyor diye tonla ilan var. Peki veri bilimcisi olmayı hangi program öğretir Türkiye'de? Ee, yine yok. U I U X designer. Bu ne? User Interface. Yani o iPad'in üzerinde hani satın al butonu var ya, o ne renk olacak? Mavinin hangi tonu olacak? Kırmızı olmasın, kırmızı insanlarda kızgınlık duyguları yaratıyor. Mavi olsun. Ama mavinin en ikna edici tonu hangisi? Ne kadar sıklıkla yanıp sönecek? Kaç tıkta satın alabileceksin? E-ticaretin holy grail'i tek tıkta alışveriş değil mi? Altı tıklık bir sitede hiç kimse alışveriş yapmaz arkadaşlar. Bunun tasarımı bir meslek. Hadi bakalım bu tasarımı hangi meslekte, hangi bölüm öğretiyor? Yok. Mimarlıktan hocalar öğrenmeye çalışıyor. Görsel tasarım hocaları öğrenme. Abi üniversiteden hızlı gidiyor endüstri. Biz yakalayamıyoruz bunu, itiraf ediyorum. Benim hocam doktorayı bitirmiş, araştırma yapmış. Ben ona makale yazsın diye kırbaçlıyorum. Bir yandan da diyorum ki yirmi birinci yüzyılın derslerini ver. Nerede verecek adam ya? Öğrenemiyor ki, yetişemiyor. Zaten iki yıl önceden daha eskiyse doktorası bunları anlamıyor bile. Bu dili bile bilmiyor. Big Data Architect. Hadi bakalım. Büyük verinin işlemcisinden bir de mimarı çıktı şimdi başımıza. Beachbody, bu da egzersizle ilgili bir şey. Cloud Services Specialist. Her şey bulutta ya şimdi. Bulut hizmetleri uzmanı. Nerede ya bizim Ö S Y M kılavuzundaki meslekler burada? Bunlar farklı bir liste. on numara dijital pazarlama uzmanı. Bunu nerede öğreniyoruz? Ha tamam bunu bildim diyor. İşletme fakültesi. Hayır abi, yok böyle bir şey. İşletme fakültelerinde dijital pazarlama verebilen okul sayısı okulların belki yüzde otuzu. Çünkü oradaki hocalar da eski usul pazarlamacı. Arkadaşlar resim hakikaten ürkünç. Gittiğimiz yere götürmüyor bizi eğitim sistemimiz. Dolayısıyla burada özet geçiyorum. Sorumluluk sizde. Üniversiteden beklemeyin. Üniversite geride kaldı. Sadece Türkiye'de değil ama birçok dünya üniversitelerinde de bu problemler var.